Maaşa zam yok ama her şeye zam var diyoruz.
Vatandaş zamlardan yana dertli ama bu dertlerinin üzerine bir yenisi daha eklenecek. Bolu Belediyesi özel halk otobüslerine zam yaptı. Bolları yeni bir zam sürprizi daha bekliyor değerli izleyenler. 4 ay önce yapılan zammın ardından belediye meclisinde alınan ikinci bir kararla artık şehir içinde Bollar yeni zamlı tarifeden yolculuk yapacak. Belediye meclisinde alınan karar sonrasında özel halk otobüslerine tam binişin 1.85 liradan 2 liraya, indirimli binişin ise 1.15 liradan 1.25 liraya çıkarılması oy çokluğuyla kabul edildi.
Yani bizim için hiç şey olmadı.
2 liraya yolculuk yapacaksınız.
Evet maalesef.
Ben her zaman otobüse binmediğim için benim için sorun yok. Ben arada bindiğim için. Ama bu şekilde olması iyi olmadı bizce yani. Vatandaş zaten asgari ücretle çalışıyor. Sıkıntı yani.
Belediye Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Mustafa Aksoy, 4 ay önce zam yapıldığını hatırlatarak motorinde zam yapılmamasına rağmen bu zammın neden yapıldığını sordu. Sordu sormasına ama zammın yapılmasına engel olamadı. Bunun üzerine Aksoy çözüm olarak Bolu Belediyesi'nin otobüs işletmelerinden aldığı payın yüzde olarak düşürülmesini önerdi.
Öğrenciyim. Öğrenci de mi zam geldi öğrenciye?
Evet, 1.15'ten 1.25.
Ben üniversiteye gidip geliyorum. Kötü oldu. Yani zaten maaşlar az. Yani tatillerde de çalışıyorum zaten hani para kazanmak için. Kötü olmuş. Zaten bu yeni otobüsler de başlı başına kötü oldu. Eski sistem daha iyiydi.
Bugün mü geldi? Haberim yok da.
Zamlandı otobüs, halk otobüsleri 2 lira
2 lira oldu. Evet. Ay, bizim için hiç iyi değil. Her gün biniyorum zaten ben. Ben Memur Sen'de oturuyorum.
harcamış olacak.
Yukarıda. Her gün kaplıcada çalışıyorum. İki e, saat değiştiriyorum. Ee, giderken de aynı, gelirken de aynı. Dört kere binmiş oluyorum günde.
İşiniz zor mu?
Ee, tabii kolay değil.
Özel halk otobüslerine geçtiğimiz aylarda bir zam daha yapılmıştı.
Maaşa zam yok ama her şeye zam var diyoruz.